Selam kardeşim, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün yıllar sonra kardeşim eski dostumuzla, ben tam kadraja sığmamış olabilirim bu arada. Bugün kardeşim yıllar sonra eski dostumuzla Yiğit'le VS'mizi açacağız. Yani bir yıl oldu mu biz en son VS atalı bilmiyorum ama yani YouTube'da. Kardeşim şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmayın diyoruz. Bakalım Yiğit'te gelişmeler var mı yoksa hala aynı mı? Bakacağız da göreceğiz anasını satayım diyorum önümde.
Bakacağız sonuca.
Mantep gelir mi abim? Gelmedi. Oo Yiğit bizi vurdu moruk, halledeceğiz. Gerçekten halledeceğiz. 2 S Mantep gelir. Mantep gelir. Oğlum Mantep deneyeyim diye öldüm. Bir de donar gibi oldu telefon. Kardeşim halledeceğiz. Gerçekten halledeceğiz. Sıkıntı yok. Nerede lan? Yiğit yakışıyor mu öyle durup eğim açmak sana ya? Halledeceğiz abi. Gerçekten sıkıntı yok. Normalde VS videolarını bıraktım. Kesinlikle VS videoları atmıyorum ama bugün Yiğit'e özel atıyoruz. Bir de saat gece, Yiğit'e özel de değil aslında. Saat gecenin kaçı Yiğit'le deminden beri gameplay deniyorum. Hani çıkıyor çıkmıyor gameplay. O yüzden artık hani bacaklarım uyuştu. Bu koltuktan kalkmak istiyorum. Yeter abi. Daha ikinci kanalın videosu falan da var. O yüzden arkadaşlar. Güzel 3-2 oldu. 2-0'dan comeback diyoruz. Comeback bizim işimiz. O yüzden bugünlük VS videosu geliyor. Oğlum o kadar mermiyi öyle güzel güzel akıttım. Nasıl ölmez lan? İnfomuzu verelim. Yiğit kardeşim sen de ver info be. Nerede? Oğlum çocuk infosuz oynuyor. Çıldıracağım anasını satayım. Ulan Yiğit öyle infosuz oynarsan işte. Bir şekilde biz yine vururuz seni. Sen rahat ol yeğen. Oğlum Yiğit aklını okuyorum aklını. Güzel 5-4. Güzel. Güzel ES attı lan. ES attı muhtemelen. Yoksa canım o kadar hızlı gitmezdi. Nerede abi? Güzel ES. Oynanır. Abi yere yattım, o anda çıksaydı vururdum muhtemelen de olmadı öyle işte. Bazen böyle sıkıntılar olabiliyor moruklar.
Oğlum bak. Comeback geliyor, tamam. Comeback geliyor. Yiğit şimdi farkı açınca sıkıntılı oynar bir tık yenmek için. Comeback'imizi atalım biz en iyisi. Güzel, 7-6. Hocam bu saatten sonra ciddileşiyorum. İyi izleyin. Gerçekten iyi izleyin. Aradaki farkın MediaMarkt olduğunu gerçekten iyi izleyin. İzleyin kardeşim şimdi izleyin. Ben konuşmayacağım, aim'im konuşacak moruk. İzleyin kardeşim, izleyin. Nefes aldırmayacağım. İzleyin abi, vallahi izleyin diyorum. Aim'imizi konuşturacağız. Comeback is coming diyoruz abi. Lonely Wolf diyoruz, halledeceğiz. Beşli combo. Buradayım manyak. Uf. Çok vurdu lan. Oğlum eski dostumuz dedik sana, böyle vurulur mu? Güzel güzel güzel. Oğlum bak işte adam mermi sıkıyor, prefire atıyor. Niye çıkıyorsam? Mermiyi keser diye düşündüm, kesmedi. Zıpla zıpla.
And the blue team is in the lead. Reloading!
Ulan Yiğit var ya.
Cover me!
Güzel, 11'e 9. Yiğit hala stabil oynuyor ya. Sürekli bırakıp bırakıp başladığı için, tamamen oyuna asılmadığı için moruk. O yüzden böyle bir stabil oyuncu tabii ki de. Yani normalde çok fazla oynasa benim gibi oynar tabii ama. Benim gibi dediğim kendimi iyi dediğimden değil yani abi. Hani eğimi daha da güzel olur. Şimdi ego mego olayları çok olmaz. Anladım. Yoksa zaten çocuk niye oynuyor görüyorsunuz. Parmaklık yırtılacak lan. Ya oynuyor oynamaya da şu pusma olayını da yapmazsa tamam mı? Oynuyor yoksa da işte pusuyor çocuk. Dayı yapacak bir şey yok. Tamam güzel, 12-12.
Cover me! Reloading! Cover me!
Bak ben infolu oynuyorum mesela, bu sövmeyeceğim Yiğit sana. Vallahi sövmeyeceğim.
Reloading!
Info da verirsem bu saatten sonra benim götümü siksinler. Daha sana info info yok. Bak 13 sayıdır ben bu çocuğa oyunun %75'inde info verdim. Daha info info yok, gel. Daha sana info info yok. Ben bu maçı bitiriyorum kardeşim. Yat lan aşağı. Nerede? Bak yine gelip şuraya çıkacak. Güzel. Tamam, daha çevirttirmem. Ah! Salakça zıpladım lan, o yüzden öldük. Güzel.
Cover me! Reloading!
Yine geçti, bekliyor orada. Yiğit ya. Oğlum yıllardır böyle oynuyor lan bu çocuk. Bak oyuna ben başlattım bunu. İlk günden beri beraberim ben bu Yiğit'le. Hep böyle oynuyor. Bir an güldüm çünkü eskiler gözümün önünde. Oğlum çocuk la hiç mi değişmez bir insan? Yiğit şu videoyu izlersen kardeşim Allah rızası için böyle oynama. Bak ya oraya çıkıyor bak, gerçekten delirtiyor beni. Keyif almıyorum artık oğlum, yapma şunu ya. Şu an sıfırdan bir oyuncu başlatsam şu oyuna yemin ediyorum var ya, belki de senden daha iyi oynar. Ya sırf böyle kapalı saçma oynadığı için normalde eğim var Yiğit'te ama böyle hani ne bileyim. Bunu böyle tamamen biraz kapalı oynamaya abartıyor, böyle değişik oynuyor. Yoksa eğimi var. Normalde biraz daha açık oynasa bu eğimi gelişecek ama bunu tercih etmiyor. Stabil oynuyor. Lan. Oğlum orada biraz daha vurdum ölür diye düşündüm, ölmedi. Olsun dayı, bu maç bizde. 19-18. Bak şimdi açık oynar anasını satayım. Bir fark var ya.
Reloading!
Gel.
The blue team leads with 30 seconds left.
Lan. Hayda. <laughs> Ya bak bak gidecek şimdi bak. Gerekirse berabere bitsin. Tamam eyvallah da. Kapalı oynayacak şimdi.
Cover me!
<laughs> Oğlum sinir olmuştur ya.
Blue team is in the lead.
Bir farklı. Tamam güzel dayı güzel. Güzel güzel.
Blue team victory.
Güzel bir farklı olsun dayı, zaten dostumuza gidip de böyle 5-10 fark atıp yani rezil edecek halimiz yok dayı, olsun, dostça bir VS'ydi zaten, dost adı üstünde. Güzel kardeşim, eline sağlık. <laughs> Yazıyı konuşmuyor. Tamam arkadaşlar, video bu şekildeydi. Yıllar sonra Yiğit kardeşimize güzel bir VS'miz oldu. Biz en son YouTube'da VS atalı bir yıl oldu mu bilmiyorum ama olsun, biz başlığa yıllar sonra yazarız moruk. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum abi. Dostlar sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Güzel bir oyunu, güzel bir maçtı. Dostça güzel bir şekilde VS'mizi attık. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum abi. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.